Günümüzde sürekli olarak yoğun bir uyarıcı bombardımanı altındayız. İş, teknoloji, sosyal medya ve diğer pek çok faktör beynimizin dopamin seviyelerini sürekli olarak artırıyor. Dopamin, keyif ve motivasyonla ilişkilendirilen bir nörotransmitterdir ve aşırı miktarda maruz kalmak, bağımlılık ve zihinsel sağlık sorunlarına yol açabilir. İşte bu noktada dopamin detoksu devreye girer. Dopamin nedir ve neden önemlidir? Dopamin, beyinde doğal olarak üretilen bir kimyasaldır ve zevk, motivasyon, ödül ve öğrenme ile ilişkilidir. Normalde dopamin seviyeleri aktivite sonrası artar ve hoşnutluk hissini sağlar. Ancak modern yaşam tarzı sürekli olarak dopamin salınımını artırabilir ve bu da beynin dengesini bozabilir. Dopamin detoksu nedir? Dopamin detoksu, dopamin seviyelerini düşürmek ve beyin kimyasal dengesini yeniden sağlamak için yapılan bir süreçtir. Bu süreçte aşırı uyarıcı faktörlerden uzak durulur ve beynin dinlenmesine ve iyileşmesine izin verilir. Dopamin detoksu stresi azaltır, zihinsel netliği artırır ve duygusal refahı iyileştirir. Dopamin detoksu nasıl yapılır? Teknolojik detoks. Telefonlar, bilgisayarlar ve diğer teknolojik cihazlardan uzak durmak, beyindeki dopamin seviyelerini düşürmenin önemli bir yoludur. Doğa ile temas, doğa yürüyüşleri yapmak veya açık havada zaman geçirmek stresi azaltır ve dopamin seviyelerini dengelemeye yardımcı olur. Meditasyon ve yoga. Meditasyon ve yoga gibi zihinsel ve bedensel rahatlama teknikleri beyindeki dopamin salınımını düşürebilir ve iç huzuru artırabilir. Sağlıklı beslenme ve egzersiz. Dengeli bir diyet ve düzenli egzersiz beyin sağlığını destekler ve dopamin seviyelerini dengede tutmaya yardımcı olur. Sosyal bağlantılar, aile ve arkadaşlarla zaman geçirmek duygusal bağları güçlendirir ve dopamin salınımını artırır. Dopamin detoksu, beyninizi ve bedeninizi dengede tutun. Dopamin detoksu, modern yaşamın getirdiği aşırı uyarıcı faktörlerin etkilerini azaltmak ve beyin sağlığını iyileştirmek için önemli bir araçtır. Düzenli olarak dopamin detoksu yapmak, zihinsel ve duygusal refahı artırır ve yaşam kalitesini önemli ölçüde iyileştirir. Ancak herkesin ihtiyaçları farklıdır. Bu nedenle dopamin detoksu uygularken kendi ihtiyaçlarınıza ve sınırlarınıza dikkat etmek önemlidir.